Eşittir işareti nereden çıktı? Bir icat düşünün ki asırlar boyunca milyonlarca öğrenci tarafından hemen her gün kullanılıyor. Ne kadar havalı değil mi? Üstelik sadece öğrenciler de değil, matematikle uğraşan herkes, her sektör, her teknoloji bir şekilde icadınızla haşır neşir. İnsanı imrendiren bu icadın sahibi Robert Recorde. O bir matematikçi, doktor ve aynı zamanda teolog. İngiliz matematiğinin babası olarak biliniyor. Bu sembol ise her eşittir gerektiğinde bu ifadeyi yazmaktan sıkılmasının bir ürünü. Tahmin edersiniz ki bu durumdan daha önce de sıkılanlar olmuştur. Ama kısmet Record'aymış. 16. yüzyıla kadar bildiğimiz eşittir işareti yerine kullanılan başka işaretler de oldu tabi. 1700'lere kadarsa ekranda gördüğünüz semboller yaygın biçimde kullanıldı. Record'un eşittir işaretinin mantığı ise ikiz çizgiler anlamındaki Latince gemellus'tan geliyor. Aynı uzunluktaki bir paralel çiftinin temsil edici olacağını düşünmüş Recorde. Kendisi 1557'de yazdığı The Wisdom of Wit kitabında durumu böyle açıklıyor. Peki Recorde nasıl biriydi? Bu denli kabul gören bir icadı yapacak nesi vardı heybesinde? Recorde 13 yaşındayken Oxford'a girdi. Burada tıp da okuyan Recorde 1537'de akademisyen olarak Cambridge'e geçti. İleri tıp okurken aynı zamanda astronomi, coğrafya, mineral çalışmaları ve zoolojiyle de ilgilendi. Teolojiye de derinden bir ilgi duyuyordu ama her şeyden önce kendisini matematiğe adamıştı. Tabii geçmişin bilginleri biraz böyleydi. Az çok biliyoruz. Bu çalışmaları sırasında ilk matematik ders kitabı olan The Grant of Arts adlı aritmetik çalışmasını hazırladı ve büyük ilgi gördü. Kitap 150 yıldan fazla basıldı. Recorde ilerleyen zamanlarda hayatını doktorluk yaparak sürdürmeye karar verdi ve tıp ders kitabını da hazırladı. Bu kitabı 130 yıl boyunca basıldı ve kullanıldı. Recorde geometri üzerine de bir kitap yayımladı. Hayatının bir döneminde de demir fabrikalarını denetlemekle görevlendirildi. Darphane denetçiliği yaptı. En ilginci de Çin ve Uzak Doğu hedefli bir Kuzey Denizi rotasına giden ekibe dahil oldu ve keşif yolculuğuna çıktı. Bu sırada şirketin denizcilerinin kullanımı için de bir kitap yazdı. Dublin Darphanesi'nin genel müfettişi yapıldı. Müfettişlik sırasındaki dürüst uygulamalarından rahatsız olan kişiler tarafından suçlandı ve tutuklanarak hapse de atıldı. Ve talihsiz son. Bu tutukluluk sürecinde de sağlığı bozularak hayatını kaybetti Recorde. İşte böyle. Aslında gördüğünüz gibi karışık bir hayatı var. Annelerimiz hikayesinin başını duysa bir baltaya sap olamaz bu diye bile düşünebilir. Oradan oraya bir hayat. Ama işte geçmişte öyle değildi. Recorde bu çok yönlünün peşinden gitti sadece. Ve küçük ama dev bir icada imzasını attı. Ona da bir teşekkür gönderelim mi 21. yüzyıldan? Teşekkürler Recorde.